Merhaba arkadaşlar, Doki Doki'nin ilk bölümündeyiz bugün. Bazı arkadaşlar bu videoyu çekmemizi istemiş. Kardeşim Esma Nur burada. Merhaba da Esma Nur.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün o oyunu oynayacak. O yüzden e, ismi o seçecek. Evet Esma Nur, isim seç.
Adımız Sakura olsun. Sakura.
Hmm. Özellikle neden bunu seçtiğini söyler misin?
Çünkü ben sakura ağaçlarını severim.
Evet. Bence de çok güzel bir isim. Tamamdır Esma Nur.
Tamam dedim. Ama başlıyoruz arkadaşlar.
Ee, daha önce ben bu oyunu oynamadım. Bilmiyorum. Esma Nur, sen oynamış mıydın bunu daha önce?
Hayır. Hiç oynamadım. Ben de bilmiyorum.
Hey!
Ne?
Hey diyor. Devam diyor.
Um, bana doğru konuşan üzerine bana doğru koşan üzerine çekebileceği dikkatten bir habermişçesine el sallayan baş belası bir kız görüyorum.
Ben okuma. Esma.
O kızın adı Sayori. Kendisi komşum ve çocukluğumdan beri yakın arkadaşım. Yakın arkadaşım niye öyle diyorsun ya? Ayıp. Deme öyle arkadaş. Hani bugün olsa arkadaş olmak isteyemeyeceğiniz ama uzun zamandır birbirinizi tanıdığınızdan bir şekilde arkadaşlığınızı yürüttüğünüz tipler olur ya. O da öyle işte. Eskiden okula birlikte giderdik. Ama liseye başladığımızda sıralarda Sayori sürekli uyuyakalmaya başladı. Ben de onu beklemekten bıkmıştım. Ama bu şekilde peşimden gelecekse kaçıp gitsem daha iyi sanki.
Sayori.
Yine de sadece iç çekip kaldırımda öylece durup Sayori'nin bana yetişmesini bekliyorum. Ah ah! Yine uyuyakaldım. Ama bu sefer yetiştim sana. Yetiştim yetişmesine de ben durup seni beklemeye karar verdiğim için yetiştim. Ha, beni görmezden gelmeyi düşünüyormuşsun gibi konuştun. Ayıp ama Sakura. Çok ayıp evet Sakura. İnsanlar garip garip davrandığını davrandığın için sana baktıklarını bizim sevgili sanmalarını falan istemiyorum. Tamam tamam. Ama yine de beni bekledin. Bence istesen de kötü olmazsın. Tabii öyledir Sayori. Ehe ehe. Ehe. Birlikte karşıya geçip okula doğru yürüyoruz. Okula yaklaştıkça yol diğer öğrencilerle dolmaya başlıyor. Aklıma geldi de Sakura. Herhangi bir kulübe katılmaya karar verdin mi? Kulüp mü? Ne kulübü? Sana dedim ya, kulübe falan katılmaya pek hevesli değilim. Kulüplere bakındığım falan yok zaten. Ha yok artık.
Esma Nur, istiyorsan Sakura'yı ben okuyayım ya da diğerini sen oku.
Yok ben bunları okurum merak etme.
Hepsini mi okuyacaksın?
Sayori.
Evet.
Esma Nur,
Birkaçını sen seslendirirsin.
Sayori'yi ben okuyayım o zaman.
Tamam.
Bana bu sene kulübe katılacağını söylemişti. Kız karakterini seslendir.
Öyle mi demiştim? Okusana.
Sen de sor.
Dediklerini aldırmadan geçiştirdiğim sayısız konuşmaların birinden öyle demiş olabilirim. Ben boş vaktimi oyunlara ve animelere ayırmaktan gayet memnunken Sayori benim hakkımda fazla endişeleniyor.
Üniversiteye girmeden önce sosyalleşmesi, sosyalleşmeyi öğrenemeyeceğinden ya da bir kabiliyet falan edinmeyeceğinden korkuyorum diyorum.
Erkek seslendirme karakteri gerçek değil. O sırada erkek seslendirme karakteri.
Senin mutlu olman benim için çok önemli. Anlatabildim mi acaba?
<laughs>
Şu an mutlu mesut geçindiğini biliyorum ama gerçek dünyada alışamadığın için birkaç yıl sonra eve kapanmış, işe yaramazın teki olabileceğinin düşüncesi beni yiyip bitiriyor. Seni çok düşünüyorum.
Bana güveniyorsan öyle değil mi?
Bana güveniyorsun öyle değil mi? Bu kadar endişelendirme beni.
Tamam. Tamam tamam ya. Gönlün olsun diye birkaç kulübe bakarım. Söz vermiyorum ama bak.
En azından biraz uğraşacağına söz verir misin?
Mı? Tamam tamam. Tamam, sanırım bunun sözünü verebilirim.
Oley be.
Neden bu kadar gamsız bir kızın bana nutuk çekmesine fırsat veriyorum ki? Onu bir de dinliyorum ya, buna da daha çok şaşırıyorum. Sanırım onu benim için o kadar endişelendiğini görünce kafasını her şeyine kadar büyütse de biraz olsun sakinleşmemi sağlıyor. <laughs> Ay gülüşünü yerim ben senin. Minnak. Bugün de okuldaki vaktim her zamanki gibi geçti. Ve farkında olmadan gün bitti. Okey. Eşyalarımı topladıktan sonra boş boş duvara bakıyor. Ufacık da olsa motivasyon kaynağı olabilecek bir şey arıyorum. Ay tıklayamadım ya.
Esma Nur buraya, buraya tıklasan da geliyor.
Ha.
Kulüpler.
Sayori birkaç kulübe bakmamı istiyordu. Sanırım anime kulübüne başlamaktan başka çarem yok.
Selam.
Sayori?
Söyle beni ben... Aa, sen okursun.
Sayori ben dalmışken sınıfa gelmiş olmalı. Etrafıma bakınca sınıfta geriye bir tek ben benim kaldığımı fark ediyorum.
Sınıftan çıkarken seni yakalarım diye düşünmüştüm. Ama seni burada oturup sınıfta kalmışken görünce içeri gireyim dedim. Açıkça bazen benden de betersin, etkilendim.
Kendi kulübüne geç kalacaksın. Beni beklemene gerek yok.
Biraz motivasyona ihtiyacım olduğunu düşündüm. De bir de.
Ay yanakları kızardı. Bizden hoşlanıyor musun lan sen? Bir de ne?
Şey, hmm, benim kulübüme de gelebilirsin.
Sayori?
Evet.
Senin kulübün hayatta gelmem.
Ha.
<laughs> Sayori Edebiyat Kulübü'nün başkan yardımcısı. Sayori'nin ede- edebiyat ilgisi olduğunu falan bilmiyordum gerçi. Hatta sırf yeni bir kulübün kurulmasına yardım etmenin eğlenceli olabileceğini düşündüğü için bu kulübe katıldığını doksan dokuz eminim. Kulübe kurucu, kurucudan sonra ilk ilgi gösteren kişi olduğundan başkan yardımcısı unvanını aldı. Kısacası benim edebiyata olan ilgim Sayori'nin ninkinden kesin daha az. Oldu o zaman, ben anime kulübüne gidiyorum.
Hadi ama ya. Ne olur.
Gelmeme neden bu kadar taktın ki?
Şey, dün kulüplerde yeni bir üye getireceğimi söylemiş olabilirim.
Ne?
Natsuki de hafta bunun üzerine ke- cupcake falan yaptı. Hehe.
Tutamayacağın sözler verme. Sayori gerçekten bu kadar budala mı yoksa bütün bunlar onun kurnaz planından bir parçası mıydı? Bir türlü anlayamıyorum. Uzun uzun iç çekiyorum. Biz kız mıyız erkek miyiz ya? Şurası pembe olduğuna göre kızız.
Erkek.
Tamam. Nereden biliyorsun lan? Tamam, birkaç tane cupcake yiyip kalkabilirim. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Erkek seslendirme karakteri. Çok tatlı. Ama biraz uzaylıya benziyor. Böylece bugün ruhum cupcake karşı, karşılığında satmış oldum. Çekingen bir şekilde Sayori'nin peşinden nadiren uğradığım, genelde üçüncü sınıfların bulunduğu ve etkinlikler için kullanılan üst kata çıkıyorum. Enerji dolu Sayori, Sayori sınıfın kapısını sert bir şekilde açıyor.
Millet, işte yeni üyemiz.
Sana dedim ya, bana yeni üye deme. Ha, etrafa bakınıyorum. Bunu ben okuyacağım. Edebiyat kulübüne hoş geldin. Tanıştığımıza memnun oldum. Sayori senden çok bahsetti.
Cidden mi? Bir oğlan mı getirdin?
Ay biraz seslendirme yap ya.
Kulübün havası kaçtı.
Aa Sakura, ne güzel bir sürpriz. Kulübe hoş geldin. Hmm, bu durum karşısında diyecek bir kelime bulamıyorum. Bu kulüp inanılmaz derecede tatlı kızlarla dolu. Lan sapıkız biz.
Neye bakıyorsun sen? Diyeceğin bir şey varsa, bir şey varsa de.
Aa, affedersin. Natsuki.
Sonra böyle şeyler.
Tamam hadi.
Hı.
Anladığım kadarıyla adı Natsuki olan ters tavır sergileyen bu kızı tanımıyorum. Küçük kalıp, kalıbını, kalıbına bakınca birinci sınıfmış gibi geliyor. Sayori'nin dedi, dediğine göre cupcake'lerde de yapan o. Huysuz. Ay.
Huysuz olunca onu pek aldırma.
Bunu kulağıma fısıldayan Sayori yüzünü tekrar diğer kızlara doğru çeviriyor.
Neyse, bu Natsuki. Kendisi hep enerji doludur. Bir de Yuri, kulübün alak en akıllısı.
Aa, öyle şeyler söyleme. Daha olgun ve çekingen görünen Yuri, görünüşe bakılırsa Sayori'nin Natsuki gibi insanlarla uğraşmakta zorluk çekiyor. Aa şey, ikinizle de tanışmam sevindim galiba.
Galiba Monika ile daha önceden tanışıyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. Seni tekrar gördüğüme sevindim Sakura. Monika tatlı bir şekilde gülümsüyor. Ay ne kadar güzel gülümsüyorsun sen öyle. Ama ikiz gibisiniz. Birbirimizi tanıyorum. Şey pek az konuştuk ama geçen sene aynı sınıftaydık. Monika muhtemelen sınıftaki en popüler kızdı. Akıllı, güzel, atletik. Kısaca beni tamamen aşan biri. Şimdi onu bu kadar samimi şekilde gülümsemesini görünce biraz... Seni görmek de harika Monika.
Seni görmek de. Hadi gel, otursana Sakura. Masada senin için yer açtık. Benim yanıma veya Monika'nın yanına geçebilirsin.
Okay, let's go. Geçelim arkadaşlar.
Ben cupcake'leri getireyim. Hmm, canım cupcake çekti. Hey, cupcake'leri yapan benim. Getiren de ben olacağım.
Ağza bak ağza.
Affedersin biraz.
Kocaman.
Biraz fazla heyecanlandım da.
O halde ben de bizim için çay mı yapsam? Kızlar birkaç sıraya birleştikten sonra masa oluşturmuşlar. Sayori'nin daha önce söylediği üzere Sayori'nin yanında ve Monika'nın yanında boş yer olacak şekilde masalar düzenlemiş. Natsuki ve Yuri odanın bir köşesine gidiyor. Natsuki üstü örtülü bir tepsi alıyor ve Yuri de dolabı açıyor. Kendim hala tuhaf hissettiğimde Sayori'nin yanındaki sandalyeye oturuyorum. Natsuki elindeki tepsiyle birlikte gururlu bir tavırda masaya doğru yaklaşıyor.
Tamam, hazır mısınız?
Evet beyefendi. Ay.
Buyurun.
<laughs> Teşekkürler.
Ay.
Ay.
Ay, ay.
Natsuki tepsinin üzerindeki folyoyu kaldırıyor ve bizi bir sürü pofuduk kediye benzeyen cupcake'ler sunuyor. Kedilerin bıyıkları krema ile çizilmiş, kulak, kulakları yapmak için de küçük çikolata parçaları kullanılmış.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm.
Bu gelişme hakkında ne düşünüyorsun Esma Nur?
Bence çok güzel.
Kulüpler ne güzel değil mi?
Evet.
Çok tatlı.
Pastacılıkta bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum Natsuki. Ehe.
Hehe. Yani öyle işte. Hadi alın bir tane.
Önce Sayori bir tane alıyor, ardından Monika alıyor. En sonunda da ben alıyorum.
Çok güzel.
Sayori ağzı doluyken konuşuyor ama daha şimdiden, şimdiden yüzü, yüzüne krema bulaştırmayı başarmış. Cupcake'i elimde döndürüp neresine sürmeliyim diye düşünüyorum. Ara ara göz ucuyla bana baktığını fark etmedim bile. Kekin tadına bakmamı mı bekliyor acaba? En sonunda kekten bir ısırık alıyorum. Krema tatlı ve bir o kadar lezzetli. Gerçekten kendisi mi yapmış acaba? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Natsuki.
Neden bana teşekkür ediyorsun ki? Bunlar sana.
Bunu başka bir yerde duymamış mıydım?
Yaptığım falan yok yani.
Ha, teknik olarak yaptığım düşünmüştüm söyledim.
Tamam, belki de yaptım. Ama yani senin için değil işte, aptal. Aptal.
Aşık oldu bize. Ne kadar yakışıklı bakın. Tamam tamam. Natsuki'nin tuhaf tuhaf tavırlarıyla uğraşmaktan vazgeçip konuyu kapatıyorum. Yuri'nin elinde bir çay tepsisiyle masaya geri dönüyor. Dana cupcake tepsisini yanında koymadan önce her birimizin önüne özenle birer fincan koyuyor. Sınıfta çay setiniz mi var? E, vardır ya. Merak etme, öğretmenler buna müsaade etti. Ne de olsa bu sıcak bir fincan çay kitap okurken iyi gelir değil mi? Şey sanırım. Ehe, kendini kaptırma. Hemen Yuri sadece seni etkilemeye çalışıyor. Ha, be ben öyle <laughs> alınan Yuri bakışları kaçırıyor. Kime bu kaçırıyorsun bakışlarını? Demek çok benziyorlar mı bunlar?
İçimden gel geldiğinden cidden buna inanıyorum. Şey, kitap yanında çay içmek pek benlik gibi durmuyor ama çayı severim. En azından. Sevindim. Yuri için rahatsızlığından hafifçe gülümsüyor. Ne kadar tatlı gülümsüyorsun lan sen. Sen de çok tatlı gülümsüyorsun. Sanki bir kaşığını kaldırıyor, ardından bana gülümsüyor. Eğer sen edebiyat kulübün ne hangi rüzgar attı? Şey.
Evet arkadaşlar.
Ben ne düşünüyorum?
Burada son veriyoruz. E, ikinci bölümü izlemeyi unutmayın.